Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest 8'den herkese selamlar. İyi pazarlar aynı zamanda. Akşamın diğer maçını konuşalım. Gaziantep Futbol Kulübü Beşiktaş maçının öncesini konuşalım. Beşiktaş ligde bir tek Trabzonspor deplasmanında puan kaybetti. Maç eksiğiyle aslında şu anda liderle burun buruna durumunda Galatasaray'la. Eğer herkes maçını kazanırsa, eksik maçlarını kazanırsa puanlar eşit hale geliyor. O yüzden ligdeki konumu gayet iyi Beşiktaş'ın. Avrupa'da 2'de 0 yaptı belki. Ama son maçta özellikle Frankfurt'a karşı hem oyun olarak çok ciddi bir reaksiyon verdiğini düşünüyorum ben Beşiktaş'ın. Yani 27 şutun tesadüf olmayacağını konuştum zaten o maçın ertesinde. Sadece rakibin istenilen skoru aldıktan sonra biraz da işte topun Beşiktaş'ı bırakmasıyla kaynaklanacak bir şey değil. Yani çünkü girilen o atılan şutların birçoğu pozisyondu. Onun nedenlerini zaten geniş geniş konuştuk. Dilerseniz izlemediyseniz onu da tavsiye ederim. Frankfurt maçı sonrasındaki videomu. Bu maçı konuşacağız. Nasıl bir 11 ile sahaya çıkabilir Beşiktaş? Çok da fazla seçenek yok ama sıra kimde gibi konuşalım. Mesela işte bazı Joao Mario, Semih üçlü mü yine yoksa dörtlü mü devam eder? Orta sahada kim olur gibi birkaç tane soru işareti var. Bunları konuşalım. Sizin de değerli yorumlarınız eşliğinde Serbest 8'e abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Evet, ligdeki konumu gayet iyi Beşiktaş'ın çünkü bazı önemli maçlarını da geride bıraktı. Mesela Trabzonspor deplasmanı puan kaybetti ama ne olursa olsun Trabzon deplasmanından düşmüş oldu o fikstürden Trabzonspor deplasmanı. Lig dördüncüsü Samsunspor. Hatırlarsanız Samsunspor'a karşı kazanınca Beşiktaş, bu çok değerli bir galibiyet. Bundan sonra anlaşılacak. Yani Samsun iyi bir takım olduğu belli. Dördüncü şu anda Samsunspor. Samsun deplasmanından galibiyetle ayrıldı. Eyüpspor, o da yukarılarda. Eyüpspor içeride dışarıda fark etmeksizin sonuç çıkartabilecek bir takım. Oradan da galibiyetle çıktı. Hem fikstür olarak hem puan olarak ligdeki konumu gayet iyi. Burada tek sorun şu aslında. Biraz dar kadroyla oynamak zorunda kalıyor Beşiktaş. Avrupa'da da ligde de önemli bir noktaya gelmesi için, yarışması için çok fazla oyuncu değiştirme lüksü yok. Burada da Beşiktaş'ın yapması gereken aslında bazı lig maçlarını belki de erkenden alıp, erkenden skor alıp dinlenerek maçı bitirmek, aktif dinlenerek maçı bitirmek mesela tercihlerden bir tanesi olur. Devre arasında da rotasyonu dahil olabilecek bir iki transfer daha yapılırsa tabii ki o zaman Beşiktaş'ın yolu çok daha ferahlar. Ki umarız zaten devre arasına kadar iki tane kayba rağmen Avrupa Kupalarında da Avrupa Ligi'nde de tekrardan o en azından playoff'a katılacak puanları alır Beşiktaş diye düşünüyorum. Ama son Frankfurt maçının getirisinin çok pozitif getirisinin olduğunu düşünüyorum fazla fazla. Hem oyun olarak ne olursa olsun bu tip oyunlar, hep diyordum ya Slaven Bilic zamanı iyi oynanmış Avrupa maçlarına ihtiyaç var diye. Dikkat ederseniz Maç kazanılacak Avrupa maçları demiyorum ben zaten. İyi oynanmış Avrupa maçlarına ihtiyaç var. Bu takımın bir iyice özgüven yakalaması için, oyununa dair kendine güvenin gelmesi için. Ve o maçlardan bir tanesini yaşadı Beşiktaş. Hem oyun olarak ben iyi bir özgüven geldiğini düşünüyorum Beşiktaş takımına. Hem de maçtan sonra Giovanni Van Bronckhorst'un yaptığı açıklamalar, futbolcu ıslıklamalara dair gayet keskin yaptığı açıklamalar. Şu kesin ki futbolcuların gönlünü inanılmaz derecede kazanmıştır hoca. Yani futbolcular şunu demiştir. Ya bizim arkamızda kapı gibi hoca var. Onun istediği oyunu biz oynayalım. Zaten bizim arkamızda sapasağlam duruyor. Yani hocanın, çünkü bazı teknik adamlar var tam tersi. Bir kayıptan sonra şöyle diyen teknik adamlar da vardı yani Beşiktaş'ta da çalıştılar. İşte Şeher Önder onu yapamadı, şunu şunu yapamadı, ulan bu nasıl kaleci? Böyle açıklamalar duyuyorduk. Mağlubiyeti oyunculara yılmak için. Burada tam tersi siper olan bir teknik adam var. Ben bunun da takıma olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Bakalım bu olumlu yansımayı Gaziantep karşısında görecek miyiz Beşiktaş'tan? Gaziantep nasıl bir takım? Son Eyüpspor maçında izledim 90 dakika. Çok tipik bir Anadolu takımı aslında Gaziantep. Yani şöyle 4-2-3-1. Oyun kurucu bir 10 numara Maxim. Önlerinde çabuk bir 9 numara Okereke. Yine kanat forvetlerden bir tanesi mutlaka çabuk ve ceza sahası içerisine sık sık giren Sorescu. Rakibi karşılarken orta saha civarındaki Eyüpspor karşı bunu yaptı. Kompakt karşılıyorlar. Okereke de oraya kadar geliyor. 10 kişiyle savunma yapıyor yani Gaziantep. Orta saha civarında veya biraz ceza sahası önünde kazanılan toplarla hem Okereke hem de Sorescu hatta belki Okereke'den daha fazla bile ceza sahasına topla buluşabilir. Sık sık bu oyuncularla gol pozisyonu girmeye çalışıyor Gaziantep. Yani tipik kapanan ama kendi yarı sahasına gömülü bir şekilde kapanan değil. Kendi ceza sahası önüyle orta saha arasında kompakt bir şekilde bekleyip direkt hücumu tercih eden bir takım. Burada tabii ki Beşiktaş'ta yine bek bindirmeleri önemli hale gelecek. Ve tabii ki o dengeyi, savunma dengesini, takım savunması dengesini bozacak bireysel yeteneklere ihtiyaç var. O zaman burada direkt öncelikle Günsan'la maçın anahtar oyuncusuyla başlayalım. Ve ne hikmettir ki yine Rafa Silva. Bu da şeye döndü biraz. Necati Hoca'nın EVKG'li röportajı vardı ya NTV Spor'da. Sorunun şekli ne olursa olsun Maradona diyordu. Ben de yani maç ne olursa olsun Rafa Silva deyip geçiyorum. Çünkü öyle yani rakip belli ki kapanacak. Beşiktaş'ın rakibi Gaziantep. Yine dar alan becerisine ihtiyaç var. Dar alan becerisi üstüne final pasına ihtiyaç var. Final vuruşuna ihtiyaç var. Bunlar da Rafa Silva'da toplanıyor. Gerçekten Süper Lig'e gelmiş en kaliteli oyunculardan bir tanesi. Hep dediğim gibi ayrıştığı nokta şu. Fiziksel olarak da temposu olarak da Hala Avrupa standartlarında, Avrupa'nın 5 büyük ligi standartlarında kalıp aynı zamanda teknik olarak büyük fark yaratacak bir oyuncu olması onu çok daha farklı kılıyor ülkemize gelmiş isimli kaliteli oyunculara göre. Yani böyle bu şekilde gelmiş az oyuncu var gerçekten. Rafa Silva da o farkını, kalitesini konuşturuyor. Frankfurt maçında da çok zorladı. Her pozisyonda, yani mesela atılan 27 şutun yarısından fazlasında onun katkısı vardır. Ya o kilidi açan çalımı atmıştır, ya final pasını vermiştir, ya şutu kendi atmıştır. Zaten bir tane direkten dönen topu var. Gerçekten bu çok iyi bir oyuncu. Onu izlemek ayrıca keyifli. Muhtemelen şu anda çocuk olan Beşiktaşlar, çocuk yaşlarda olan Beşiktaşlar uzun yıllar unutmayacak mesela Rafa Silva. Hep öyledir. Özellikle çocuklukta çok büyük iz bırakıyor. Yani siz de düşünün. Çocukluğunuz hani futbol starı denince tuttuğunuz takımda Beşiktaş'ta mesela Beşiktaş videosunuz. Beşiktaş'ta futbol starı hep böyle çocukluk zamanınızın yıldızları akla gelir. Çünkü çok iyi izler bırakıyorsun böyle daha beyaz sayfasın ya çocukken. Futbola böyle yeni yeni aşık oluyorsun. İşte tuttuğun takım yeni yeni aşık oluyorsun. Oradaki öne çıkan karakter bambaşka yer ediniyor. O yüzden şu anda da Rafa Silva birçok Beşiktaşlı çocuğunun gönlünü fethetmiştir bile diye düşünüyorum. Evet işte bu yüzden Günsan'dan maçın anahtar oyuncusu. Tabii ki sadece bu yüzden değil. Teknik olarak da o dar alanda işi çözebilecek başlıca isim olduğu için birçok maçta olduğu gibi burada da Rafa Silva yine ön planda. Şimdi muhtemellerde Semih Kılıçsoy var. Bence de 11 zamanı geldi Semih Kılıçsoy'un. Çünkü bu tip rakiplere karşı olabildiğince birebir kuvvetli adam lazım. Bunu belki de her maç öncesi sonrası bahsediyoruz. Ama bir noktada ona gidiyor iş. Biraz daha kestirme yoldan Beşiktaş'ı gol pozisyonuna sokabilecek, duran top aldıracak, penaltı aldıracak bir isime ihtiyaç var. O da Semih Kılıçsoy. Burada sol forveti direkt onun başlamasını bekliyorum ki bu kez muhtemellerde de öyle gözüküyor. Tabii ki onun da bu şansı, 11 şansını iyi değerlendirip tekrardan 11-11 şeklinde devam etmesi gerekiyor. Duran top demişken Beşiktaş'ta böyle bir sorun söz konusu şu anda. Son 5 resmi maçta 41 tane korner kullanıyor. 41 korner kullanıyoruz ve 0 gol çıkıyor buradan. İşte zaten Trabzon maçında, Frankfurt maçında özellikle bir sürü Eyüp maçında bir sürü bir sürü bir sürü kornerler kazanıyor. Hatta Ajax maçında kornerleri var Beşiktaş'ın. Ama 0 gol. Bu artık şeye girdi. Savurganlığa, israfa girdi bu iş Beşiktaş'ta. Bu çok kısa bir takım da değil aslında. Yani çok inanılmaz kısa bir takım da değil. Ama bu setlerden artık direkt kullanmak mı, paslaşak mı, bu seti belki de değiştirmek gerekiyor. Yani 41'de 0 gol çok büyük bir handikap. Yani rakipler artık neredeyse şey yapacak. Taca giden topa koşarak korner atacaklar yani. Beşiktaş'ın rakipleri. Tam tersi oluyor normalde. Stoper böyle canavli'de kayarak Kornere gitmesin de taca gitsin diye. Şimdi tam tersi taca gitmesin de kornere gitsin, zaten atamıyorlar. Çünkü orada taç kısa kullanırsın. Birisi orta yapar, daha tehlikeli hale geldi resmen. Yani burada bir sorunun çözülmesi lazım. Hep veriyoruz işte Avrupa'dan örnekler. Arsenal yürüyor böyle yani. Şampiyonlar yürüyor duran top becerisiyle. Şampiyonlar Ligi'nde maç kazandı. Çok büyük silah yani. Maçı dengede giden maçı kazanmak için de çok büyük silah. Rakibi boğduğun anlarda da çok büyük silah. İstediğin kadar kapan, duran top ver. Ben duran toptan atarım o zaman sana korkusunu verirsin. Buraya bir çözüm lazım Beşiktaş'ta gerçekten. Bakalım. Hücumda yine Immobile başlar. Mustafa Erhan'ı da bir noktada görürüz diye düşünüyorum. Sağ önde yine Rashica başlar tabii ki. Orta sahada Joao Mario da ihtimallerden bir tanesi ama Şerendur, Gedson Fernandes bence iyi götürüyor Musrati'nin yokluğunda. Şerendur ritmini buluyor yavaş yavaş. Belki işte bazı noktalarda sertlikte eksik bir oyuncu. Fiziksel olarak böyle çok sağlam duruyor ama savunma sertliği yok aslında Şerendur. Mesela Gedson'un savunma sertliği var. Onda yok. İnanılmaz pasörlük de yok ama temposu var. Ataklara katılımı iyi. Gedson'la iyi bir ikili oldular Musrati yokluğunda. Bence böyle devam. Masuaku, Svensson beklerde. Klasik Felix ve Paulista stoperlerde. Mert maç kadrosunda oynayacaktır diye düşünüyorum. Onlara bir soru işareti durumu vardı. Antep'e gidiyor. 11'de çıkar ki o da önemli yani. Çünkü yedek kaleciyle arasında fark var. Ve Mert'in sahada olması gerekiyor Beşiktaş'ın savunma anlamında sağlıklı kalması açısından. Şimdi burada dedik ya, Beşiktaş'ın biraz da dinlenerek maç kazanması lazım. Kendisini parçalayarak değil. Çünkü milli takıma giden oyuncular oluyor. Avrupa'sı var, ligi var ve dar kadroyla oynuyor. Bazen mesela Kayserispor maçındaki galibiyet şekli o yüzden ben beğenmiştim. Antep'e karşı mesela Beşiktaş kazanırsa, bu şekilde kazanırsa kendisi adına daha da iyi olur. Mesela burada Beşiktaş adına en olumlu senaryo şu olur. Skoru bulmak ilk yarıda. Ondan sonra böyle 55-60 gibi biraz daha orta sahayı belki biraz daha enerji katmak. Daha topu dolaştıracak isimlere geçmek. Ve belki de üçlüye dönmek. Şimdi ben Beşiktaş'ın bu mevcut muhtemel 11 ile de zaman zaman üçlü gözükeceğini düşünüyorum. Svensson'un hafif sağ stoper gibi. Felix Paulista, Felix biraz daha açılacak sola. Masuaku kanat bek gibi açılacak. Rashica biraz kanat bek gibi geriye gelecek. Semih iyice içeri girecek. Rafa Silva, yani Immobile'nin arkasında Semih, Rafa Silva iki tane oyuncu göreceğiz. Yani asimetrik bir şekilde bunu göreceğiz. Ama mesela skoru bulursa Beşiktaş, Svensson ya da form durumuna göre belki Svensson süper maç çıkartır. O kanat bekte kalır ya da Rashica kanat beke çekilir. Oradan bir oyuncuyu alıp Emirhan'ı sahaya atabilir Beşiktaş. Emirhan Felix Paulista üçlüye dönebilir. Mesela işte Semih 60-65 civarı çıkıyor zaten 11'de başlayınca. Biraz pas yapacak, top yapacak bir oyuncuyu tercih ediyor Van Bronckhorst.
O anda işte Joao Mario dahil olabilir Semih'in yerine. Ve biz bir anda hem alanları çok sıkı kapatan Kayserispor maçında olduğu gibi hem de topu dolaştıran bir Beşiktaş görebiliriz. Maçı dinlenerek aktif bir şekilde bitiren. Yani bu şekilde de opsiyonlar var. Yani Beşiktaş'ın gerçekten hem maç kazanması gerekiyor Ligde, Avrupa'da, hem de kadrosunu ana plandaki oyuncularını yıpranmadan ilerlemesi gerekiyor. O yüzden Giovanni Van Bronckhorst'un işi ağır, yani ağır bir iş yükü var. Yardımcı olması bakımından da devre arasında bazı bölgelere ekstra takviye lazım. O bahsettiğimiz kanat oyuncusu ki aslında Giovanni Van Bronckhorst bizzat o tip kanat yerine Joao Mario tipi bir oyuncu tercih etti ama hala lazım olduğu bir gerçek. Bakalım onu artık devre arasında konuşuruz. Bu maça dair yorumlarınızı merak ediyorum sizin de. Nasıl bir 11 bekliyorsunuz? Hangi oyuncular kritik? Maçtan sonra da görüşmek üzere. Tekrardan iyi pazarlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.